Centrofiz on yedi Ağustos iki bin yirmi yılında faaliyete geçerek içerisinde yetmiş farklı branşın verildiği kapsamlı bir fizyoterapist danışmanlık merkezi olarak Kahramanmaraş'ta kaliteli bir hizmet veriyor.
Ben uzman fizyoterapist İmran Kander, Centrofiz'in kurucusuyum. Öncelikle pandemi şartlarından dolayı zaten çok fazla iki farklı insanı bir araya getirmemeye çalışıyoruz. Bu yüzden genelde bireysel dersler veriyoruz. Ama grup derslerimiz de var. Onu da birbirini tanıyan arkadaş ortam oluyor mesela. Ya da birbirini tanıyan insanlar oluyor ya da bir anne kız oluyor. İşte karı koca oluyor. Bu tarz şeylerde bir arada aldığımız branşlarımız var. Mesela zumba gibi, işte step gibi, jumping gibi, aerobik branşlarımız da var. Mesela mat pilatesi, klinik pilates gibi. Ama genelde bireysel vermeye daha çok özen gösteriyoruz. Yine dediğim gibi pandemi şartlarından dolayı. Bu şekilde hem grup hem de bireysel derslerimiz oluyor ki online da seanslar yapıyoruz. Hem diyetisyenimizde, hem psikoloğumuzda, hem pilateste. Mutlaka online seanslarla da destekliyoruz. Gelemeyen üyeler oluyor çünkü. Bu şekilde bir e, gidişatımız oluyor.
İçerisinde fizyoterapistler, diyetisyen, psikolog, antrenörler bulunduran merkezde dört buçuk yaşındaki bireylere de geniş yaş yelpazesinde hizmet veriyor.
Centrofiz kapsamlı bir sağlıklı yaşam merkezi, fizyoterapi danışmanlık merkezi aynı zamanda. Burada yetmiş branşta hizmet veriyoruz. Geçen yıl Ağustos ayında açıldık. Diyetisyenimiz var, psikoloğumuz var, antrenörlerimiz var. Benim dışımda fizyoterapistlerimiz var, pilates branşlarımız var, yoga yapıyoruz, masaj branşlarımız var. Zaten temel olayımız fizik tedavi. Onun dışında çocuklarımıza yönelik çocuk yoga dersleri, jimnastik dersleri, dövüş branşları, dans branşları, yine yetişkinlere de veriyoruz bunları. Yani egzersizin her halini vermeye çalışıyoruz.
Danışanlarına ücretsiz değerlendirme ve ön görüşmeler de sağlayan merkez, gerek iş tecrübesiyle gerekse aldıkları birçok eğitimle en ince ayrıntıya kadar kişiye özel programlar da oluşturuyorlar.
Zayıflamak için gelen veya bir ağrıya yönelik gelen bir kişide, bir üyemizde öncelikle ön görüşmeler ve ücretsiz değerlendirmeler yapıyoruz zaten. Hem ön görüşmeyi hem de değerlendirmeyi ücretsiz yaptığımız için gelen kişi rahatça gelip kendini ifade ederse zaten burada mutlaka bir çözüm, bir işte yapılacak şey, bir branş dağılımını belirliyoruz. Ona göre de bir program çıkartıyoruz ve hedefe yönelik çalışıyoruz. Şimdi kapsamlı da olduğu için eğer bu şekilde olursa çok güzel sonuçlar da alıyoruz. Geri dönüşler çok güzel. Yani Maraş'a böyle bir yer gerçekten lazımdı. Çünkü özellikle pandemide insanlarda hareket kısıtlılığı oluştu. Evlerden çıkamadı, kilo artışı oldu. İnsanlar kendi kendilerini daha fazla dinledikleri için ağrı daha fazla hissedilir oldu. Bu yüzden de insanların geri dönütleri çok güzel oluyor. Bu da bizi çok memnun ediyor. Sağlığa biraz daha bakış açımız değişti. Özellikle şu sağlığımızı kaybettiğimiz pandemi döneminde. Bu yüzden de geri dönütler iyi oldukça biz de kendimizi daha fazla geliştirmeye çalışıyoruz. Olabildiğince daha fazla branş açarak daha çok yardımcı olmaya çalışıyoruz insanlarımıza. Eğlenerek sağlıklı kalmanın yolunu bulduk gibi oldu. Bu da bizi mutlu ediyor.